EQ flash'ı izle.
Taktiği izleyin.
Olmadı.
Taktik buraya kadarmış.
Ha oğlum onu yesem de. Ha o nasıl oldu lan o? Havada geri gitti adam.
Choke me, but you love me low key. Wanna date me when you fuck me, touch me with the lights off and my chains on. Baby, I'm Ne biçim vuruyorlar?
Yat lan aşağı. LOL.
Kaçın!
Bu oyunu kazan. Sana 1750 RP atacağım. Sana da lan. Sana da lan. Sana da atacağım. Kazanın.
Choke me like you hate me, but you love me low key. Wanna date me when you fuck me, touch me with the lights off and my chains on. Baby, I'm not the right one, you should wait up. She a freak, little bad hoe. Guess but told me kill it. I said let me grab my death note.
Şey diyeceğim, bunu içiyor tamam. Bunu ananı içmiyormuş lan. Kılıca niye tükürüyorsun oğlum? Bir saniye. Heh, bunu kesiyor muydu abi? Abisi mi kesiyordu? Dur bakayım. Su matarasıyla neler yapıyorsun? Abim onu kesti. Abi. Obi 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 obi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda Alihan ve bugün çok istediğiniz üzere Mid'de Yasuo oynuyoruz. Karşımızda abimiz var.
Katlanarak.
Hemen ürünlerim ekranda. Doğru mu girdik lan ürünleri? Bir an ürün yapışımı unuttum. Tamam. Ürünlerim ekranda gördünüz, karşımızda Yone var. Yone, Yone. Nasıl okunuyor bu çocuğun adı? Abine de çocuk demezsin bu arada.
10 dakika abi diyor, dayı diyor, 15. dakika küfür ediyor.
Abimizi dövdük. Şimdi bu çocuk hop dodge değil. Oğlum ilk defa hop dodge dediğimde dodge'lamamış oldum lan. Önce iki olalım. Önce iki olalım, tepesine atlayalım bunun.
Evet, iki level olduk.
Hop o da olmuş ama olsundu. Hop. Lan onu dodge'ladım be. Bak şimdi bana doğru gel. Olmadı. Tamam, çok güzel. Çok güzel dövdük. Baya güzel dövdük. Şimdi takasları biz kazandık. Okeyiz. Buraya kadar çok olumluyuz. Lan oğlum onu ben yapacaktım ya. Tamam, vurdum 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 vurdum. Şimdi bir daha benden rüzgar yerse mefta. Meftun meftun yani.
Lan kapat çeneni, çalıyor orada lan.
Sesi monter. Biliyordum yapacağını. Ah ah, bilerek E atmadım. Birazcık saklayayım dedim. Ama bir şey diyeceğim. Dive atarız. Kalkanlı skillini kullandı bak. Şimdi EQ flash'ı izle.
Taktiği izleyin.
Olmadı.
Taktik buraya kadarmış.
Ey, mesafe yetmedi. Başarılıydı ama <laughs> mesafe yetmedi abi. Olumlu, tamam olsun. Sıkıntı değil. Denedik yapamadık deriz. Nasıl yemedin lan onu? Bir an kafa atacak sandım onu.
Merhabalar.
La oğlum sal bir hareket edeyim la. Bir şey diyeyim mi? Bir şey oldu ya orada. 2 saat hareket edemedim bak. Abi 3 levelde 3 saniye stun'a sokan çar mı olur be?
Ya ben burada sinir hastası oluyorum moruk. Nasıl olacak bu iş ya? Yemin ederim.
Zamanlı bir gank. Yapacak bir şey yok. Yone bir kill daha verin de biz bu oyunu yine 1v9'layalım. Ezildiğimiz lane'den. Hadi bakalım. Ha, dalga geçiyoruz. Dalga geçiyoruz ha. Bekle. Hem dur. Sen bana öyle yazdın ya. Sen benim sakalimle dalga geçtin ya. Bekle, ben sana şimdi neler yapacağım.
Bekle senin anlayacağım senin. Bekle bekle.
Ha, bu adam niye hala gelmedi? Bot niye 3 kişi? Bu adam nerede? Bu adam burada. Ya abi bu nasıl bir hasar ya? Gerçekten bu nasıl bir hasar ya? Yok yok yok. Ay öleceğiz la. Çok güçlü çar be.
Ne sandın bok?
Tamam, gayet olumlu. La puşto. Biz de oynadık yön o kadar vurmuyordu o skill. Şey aman. O kadar yoktu range o skill'in. Ha oğlum onu yesem de. Ha o nasıl oldu lan o? Havada geri gitti adam. Oha! Adam havada geri geri gitti lan.
Adam modemi söktü götürüyor.
Can çalma mı çıkmış? Yok, çıkamaz. Çıkamamış. Sen şuradan atarsın o skill'i. Aslan. Senin bak. Sadece şu skill'i yiyorum ya. Bu ne alaka? Support. Şu farmı 6'yız. Şimdi ben 6'yım, tamam mı? Sen değilsin.
Her D'ye bastığımda bu orospu geliyor. Nasıl olacak bilmiyorum.
Aha 6 oldum. Of.
Of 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 of. Nasıl olacak bilemiyorum.
Evet abi, tekrardan neyine geldik. Şimdi artık bayağı bir sıkıntıdayız yani. Bu adama 3
Gördüğünüz gibi orospunun istilası altındayız arkadaşlar.
kaçılmıyor da nasıl kaçacaksın? Aa, tilt etmeye oynuyorlar beni. Ah, full focus yiyoruz ha. Ağlatacağım ben seni, ağlatacağım. Bekle. Bekle bekle. Ben size yapacağımı biliyorum oğlum. Karşıda da bir tane tank yok buram dışında. Ben size neler yapacağım lan. Vay takımca dalga geçiyorlar. Bak bak. Yone, Gragas, Fiddle.
Fiddle bir daha gelecek bana bu arada. Tam atalım da. Bu base attı mı beni en son kesişinden sonra? Ayakkabı bitirmiş. Saldırı hızı var. Pantheon geliyor attı. Tamam gel artık hadi, ultiyle mi geleceksin? Neyle gelemiyorsun ki?
Az sonra Aspendos kardeşimiz gelecek. Elamcukiye'den, Suriye'den.
Başarısız gank. Of of. Of of.
Of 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 of.
Çık oradan çık. Çağır lan Fiddle'ı. Fiddle'la gel lan.
O lavuk gelmedi mi daha buraya moruk? Gelmesi lazımdı şimdi onun buraya.
Kıçını kaşıyorsun. O hasarı yiyor mu yemiyor mu çözemedim ya. İkidir geride, havada geri gidiyor adam.
Choke me, but she love me, low key wanna date me when you fuck me, touch me with the lights off and my chains on. Baby, I'm
Yat lan aşağı. Low.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
freak, little bad hoe, guess but
Kötüler. 0-3 adama öldün. Leş. Bekle, bu daha frak. Frak. Şimdik. Bu adam midde Gragas'la beraber. Beni güzel yemliyorsunuz. Arkanızda Fiddle olduğunu biliyorum bak. <laughs> Ulan var ya ne şerefsiz adamlarsınız lan.
Sağ olasın kardeşim ya.
Yer miyim lan? Onu master yer ama bak. Gidin master'ı kesin. Arkadaş. Neymiş ya?
Evet, yine ben.
Tilt etmeye oynayın bakalım. Lan oynayın lan. Oğlum.
Sen gideli her şey renginden oldu. Gönlümün gülleri sarardı soldu. Hayatımın gülen yüzü.
Çok güzelsin Pantheon. Git kes onu orada. Heh, sıra bunda, sıra bunda. Dön lan dön. Çok güzel. Bunu ölmeyeyim. Beni koruyun birazcık. Leşler. Böyle oynanıyor oğlum. Öyle oynanıyor bu oyun lan. Dakika 12, dakika 13. 7 tane gank attı adam sana. Hala ölüsün. Kolaysınız.
Moruk bunları var ya, bunları Allahü Teala niçin yaratır bunları bilmiyorum ki. Lan bunlar bela bunlar. Bunlar poh çıkmaz leke bunlar. Ya bunlarla konuşulmaz. Bunlar adam değil adam.
İşte sıra taşımakta abi. Şu an taşıma gaming'e başlayabiliriz. Bu oyunu kazan. Sana 1750 RP atacağım. Yone.
Hadi lan. Atmazsam da adım Alihan değil. Bak bana yazmış. Sana ne oluyor lan?
Ulan sen kimsin lan?
Oğlum seni var ya bir harcarım şu an. Ultim yokmuş. Tamam şimdi var ultim. Hop. Yat bakalım. Yat bakalım. Sana da lan. Sana da lan. Sana da atacağım. Kazanın. Siz misiniz beni tilt etmeye çalışan? Tryhard mod açık arkadaşlar. Benim tryhard modum açıkken oyun kaybetmem. Kolay kolay da açmam yani. Hop hop. Altın top. Bir şeyler çalalım. Bir şeyler çalalım. Bir şeyler çalalım.
Amodumun buğday fıçısını delen hırsız faresi seni, buraya gel buraya.
Tamam, rüzgarım varken bir şey olmaz bana. Aha değdi. Yone de geliyor. Bak bak üçlüyorlar. Direkt üçlüyor şerefsizler. Çıktım. Çıktım çıktım çıktım. Yat lan aşağı. Low. Low. <laughs> La siz kimsiniz lan? İstersen 35 tane gank atsınlar. İstersen 35 tane gank al. Gene seni keserim lan. Low. Alma mula almayla almamayla. İndir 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 indir. Pantheon kaçma la ondan, sen onu kesersin oğlum. Aha bana niye? Kim vurdu la bana? Bu vurmuş. Oğlum sen neyine güveniyorsun la? Ha değişik herif. Soloya Gragas almışsın. Ne oldu lan, bir de gank atıyordunuz? E? Yatın bakalım şimdi aşağıya. Güzel. 3K'da paramız var la. Bir base yapıştırayım var ya. Tek atacağım. Tek. 1v5 atacağım. Nutella atacağım. Nutella. Nutella. Ala. Fiddle alam. Sadece mide gank atam. Tilt edem. Budur. Şimdi. Hadi bakalım. Geliyorum şimdi oraya. Fiddle'dan da bak. Bir tek Fiddle'dan intikamımızı almadık. Yone'yi kestik. Gragas'ı iki kere kestik. Sıra bu Fiddle'da. 2v1 atarım bu arada burada. 3v1 de atarım lan.
3v1 de atarım lan. Hop. Ah. Low'lar. <laughs> Oğlum konuşun konuşun, sesiniz çıksın.
Tantuniye lan sesin çıksın. Koydumun veremli rengi. Tantuninin yağına böyle bandır bandır ekmeği sünger yap.
Şimdi sıra sende. Hoppala, çıktık hemen bir daha. Aa, bırak ama. Gidelim gidelim, burası sıkıntı. <laughs> Konuşsanıza lan. <laughs> Oğlum ciddi ciddi yazmıyorlar lan. Çok eğlendim şu an. Birileri geçti de bizden birileri geçti. Niye öyle oldu ki? Atmama gerek yok ultiyi. Başkalarına saklıyorum şu anda. Bu bir daha dönerse bu sefer atarım Blitz. Çek bakalım Blitz. Çek bakalım Blitz. Hadi Blitz. Tamam. Ben içeri gireyim. Oğlum ya Gragas, beni niye içeri almadın ya? Bak bak kaşınıyor ha. Tamam, can çaldık. Güzel oldu. Çek bize Blitz. La Blitz. Adam duruyor la. Atarım ki. 3v1 atarım. Nutella da atarım. 3v1 de atarım. Geliyorum oraya. Aha çok güzel. Geliyorum. Sakin kalın. Şöyle eşe gidelim hemen. Bu da öldü. Kim kaldı? Braum kalmış. Çok çok güzel be. Oğlum ne yaptım adamlara be. Onu aldım. Niye aldım onu? Çok güzel. Uhu. Ses ver ses. <laughs> Sur verirsiniz lan böyle. Sur verirsiniz lan böyle. Lovlar. Evet arkadaşlar. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Gördünüz, gayet soğuk yedik ama eğlenceli yedik. Çıkarken like atmayı ve abone olmayı unutmazsan çok sevinirim. Bay bay.